Ha şut mu? Ya bu şuta hazır olmamız çok da gerek yokmuş. <coughs> Kaleden çok uzaklaşamıyorum Twitch yayınlarında. Arkadaşlar abonelik ve bit serbest. Hadi be, bunu da kaçırmazsın ama. Kötü top. İyiymiş. Daha iyi.
Devam et, devam et.
Faul lan. Faul lan. Eyvah. bir sıfır yiyeceğiz galiba. Bravo. Oğlum Vedo'ya ne biçim paslar atıyorsunuz lan? E karşı karşıya ne oldu? Sit. Varım. Abo. Faul faul. Adamın ayağına bastı lan. Kullan la. Bravo bravo. Düşman. Abi beş kişi buradasınız yani bir kişinin aklına gelmiyor mu arkaya bakmak? Arkadaşlar Twitch yayınlarından dolayı üstü çıplak birisi varsa gösteremiyorum. Aha. Ne oldu bu? Açıl baba. Açıl Muzo. Muzo git. Muzo git. Feyzo git. Dön git, dön git, dön git. Allah. Tamam tamam Nihat. Bana eldiven lazım. Kamerayı bir tık daha yukarı kaldırırsam artık daha neler. Önümüzü görmeyeceğiz. iki bir oldu. iki bir gerideyiz beyler. Val sıfır performans ya. Yatağımdan kalkıp geldim ya. Niye böyle oldu? Nereye dön? Aha karşı karşıya.
Ya abi. Muzo çok gidip gelemiyor.
Oğlum tarla gibi boşluk var lan burada.
Çok boş kalıyor.
Allah Allah. Üçe bir gene. Eşek nükki. <laughs> Bedava. Görüş az. Allah nasıl geldiler oğlum Barcelona. Ah. Ya s**erim ama. Ya s**erim lan bomboş. Salak. Allah Allah gene üçe bir.
Abi sabaha kadar kurtaracağım mı üçe birleri ben? Tamam oğlum, sakin olun, bağırmayın birbirinize. Tamam tamam kral. Bak düzeldi biraz her şey. Penaltı lan. Evet bak biraz düzeldi her şey. Oyuncular yanlış yerde oynuyordu ya. Sol ayaklı adamı sağ bek yapmışlar.
Sen sağ bek. Orası neresi? Ne bileyim ben sağda bir yer.
Aa, daha fazla yaklaşamam lan, buradan izleyeceğim. Bravo dört iki. Oğlum hakeme bu kadar üstüne giremezsin lan. <laughs> Çünkü hakemi tehdit ediyor. Faul. Oğlum o fauldü bildiğin ha. Allah Allah. Bravo beş üç. Bravo Mehmet Ali. Vallahi bu oynuyoruz da bu skoru da hak etmiyoruz ya. Bu da gol olsa bak maçı ortaktık ha. <laughs> Nike'nin sesine bak. Ben kaleden uzaklaşınca yayın biraz donabilir. Bravo. beş dört. Mehmet Ali on fire. Nüke kardeşim yirmi iki yaşında. Hayat onu ne hale getirdi. Bravo lan beş beş. Vallahi Mehmet Ali on fire. Freed from desire diyorum sana ya. Devre arası beyler. Kale değişir. Ya. Bir tane su bana da atsanıza.
Tabii efendim.
Mustafa bir tane su atsana bana. Bekle. Teşekkürler. Sıcak harbiden.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Bravo. Feyzo. Bravo lan. Bak beş birden altı beşe çevirdik. He, Nüke kardeşimin kardeşi. <laughs> He, yeni Nüke. Yeni Ferdi ya bu. Yeni Ferdi Kadıoğlu. Oğlum Nüke bağırınca karar değiştirdin lan. Böyle hakem mi olur? Lan Nüke sana kızdı diye karar değiştirdin. Feyzo yine neler yapıyorsun oğlum ya. O bir de gol attı lan. Feyzo var ya turbo modu açmış ha. Kardeşim. Ne yapıyor oğlum bu?
Beyler burası ölüyor ölüyor Adana falan. Buradan nem çok fazla. Çukurova ya burası. Çukurun içinde bu şehir. Aşırı nem var. Ahmet Kurt'u dün gördüm, çok sakin. <laughs> Sen dün kendini görseydin korkardın. <laughs> Neyi? Gördüğüm kadar artık. Neyse Nükhet golü atsın da. Oyna Ali. Öne çık lan Feyzo. Oyna. Oğlum deli misiniz ne eli lan? Saçmalamayın beyler. Lan adam yerde lan, nasıl atamıyorsun? Abi Muzo gevezelik yaptın Muzo. Alttan tutacağım dayı. Ahmet, öndeki lense dokunma.
Tamam ya, ondan çekme dayı.
Lan bırak kendi telefonunu.
Kamerayı, telefonu bırak bırak. Kameradan çek.
Telefonu arkaya bırak.
Ahmet, mesajlar oradan geliyor telefondan.
He aynı. Hadi kazma.
Başkan sen burada çek.
Diyor içe.
Mustafa. Out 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 bırak.
Korner.
Her şey yolunda mı beyler? Apo abi mis gibi gol yiyor be. <laughs> Abdullah fırından az kalorili goller. Arkadaşlar Twitch yayınlarında farkındaysanız kendimi çok kasmıyorum. Bilenler bilir. Allah. Oğlum son golü benim gözümden görmeliydiniz ya. Vedo vurdu, tamam mı? Top Yakup abiye çarpıp kaleye girdi. Ne yapayım? Ha ne yapayım? Nükhet direkt soyundu abi, çağıramıyorum ki adamı. Maç içinde Nükket abi dikkat çekmediği ve herhangi bir cinsel öğe bulunmadığı için sorun yok. Nükket kardeşim baştan aşağı Nükket şey ya. Cinsel öge. <laughs> Ben kendi çöpümü atarım abi.
Tamam dışarı çıkar.
Ha tamam, çıkartırım ben. Yarı çıplaksa sorun olmuyor. Emin misiniz ya? Şöyle şuraya koyayım kamerayı. Mesaj. Mesajım yok gibi.
<laughs> Oğlum aşırı yoruldum ya. Ben gidiyorum. Bekleyenim var.
Only you.
Abi sanki zorlandın gibi. Arkadaşlar bakın etrafı göstereyim size. Şuraya bakın. Sahanın etrafını duvarla kaplamışlar. Bir gram esmiyor lan. Durduğum yerde terliyorum. Ben gidiyorum aga. Kendinize dikkat edin. Abonelikler için teşekkür ederim. Tekrar e, Turan hepsine teşekkür etmiştir benim yerime. Porto Mavi burada, Turan burada. <laughs> Turan aynen alın teri. <clears throat> Moderatörlerim de benim gibi yetkili sayılır ya bu kanalda. Takım çok umursamadı. Apo abi çok çabaladı. Aslında açık konuşmak gerekirse e, Sirax pek umurumda olmadı benim bu maç. <laughs> Çok da çabalamadım yani, yine de yendik ama güzeldi. Bizde Feyzo çok iyiydi ya. Yayını kapatıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abonelikler için de teşekkürler. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.